Avrupa ve Çevre Ajansı Uluslararası Mavi Bayrak Koordinasyonu'nu yürüten Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı ile birlikte ortak çalışma kararı aldı. Ajans tarafından geliştirilen yöntemler Mavi Bayrak programını uygulayan ülkelerde temsilci organizasyonlarla birlikte yürütülecek. Bu kapsamda Türkiye Çevre Eğitim Vakfı bu uygulamanın pilot ülkesi olarak çalışma kararı aldı. Alanya Belediyesi de Mavi Bayrak yerel sorumlusu olarak TÜRÇEV'le çalışmaya destek oldu. Galipdere plajında yapılan bilimsel çalışmaya TÜRÇEV Antalya Koordinatörü Mustafa Ergiydiren ve ekibiyle Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Çapa ve ekibi katıldı. Uygulamayla ilgili bir açıklama yapan Müdür Çapa, bugün belediye ekiplerimizle plajda çöp toplayarak ve sınıflandırarak ölçüm gerçekleştirdik dedi. Galipdere plajında gerçekleşen etkinlikte en çok dikkat çeken atıklar sigara izmariti, şişeler ve ıslak mendiller oldu. Galipdere plajında iki yüz metre mesafede ve sadece yarım saatte bin otuz sekiz sigara izmariti bulundu.